Bir kamyon dolusu.
Her hafta olduğu gibi bu haftada Müslümanlar Cuma günü camilere akın etti. Ezandan önce camileri dolduran cemaat önce Cuma vaazını dinledi.
Ben onun maaşını veriyorum da parasını veriyorum da başının çaresine baksın lütfen denilmesin.
Diyanet İşleri Başkanlığı bu haftanın Cuma hutbesini 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ayırdı.
Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve Cebrail Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur.
Leyletü'l-Kadr, İlahi lütuf ve ikram gecesi başlığı adı altında verilen hutbede bu müstesna günü kıymetli kılanın Kur'an-ı Kerim olduğu hatırlatıldı.
O Kur'an ki Rabbimiz tarafından gönderildiğine asla şüphe olmayan Kelamullah'tır. Okunması ibadet olan zikirdir. Hak ile batılı, iyi ile kötüyü, eğri ile doğruyu birbirinden ayıran Furkan'dır.
Mübarek ayın son 10 gününe özel yapılan ibadetlerden biri olan itikaf da hutbede yer verilen bir diğer konu oldu.
İtikaf, müminin dünyevi şeylerden uzaklaşarak kulluk bilincini tazelemesidir. Gece gündüz ibadet ve tefekkürle, hamd ve şükürle, tövbe ve istiğfarla meşgul olmasıdır. Bu sayede bizler kendimizle yüzleşme imkanı buluruz.
Kadir Gecesi'nin ilahi bir lütuf ve ikram olarak görülmesi gerektiğinin anlatıldığı hutbede ayrıca hatalardan ve günahlardan pişman olunup vazgeçilmesi de istendi.
Kadir Gecesi'ni ilahi bir lütuf ve ikram olarak görelim. Zihnimizi ve gönlümüzü Kur'an'a bağlayalım. Onu daha çok okuyalım, anlayalım, yaşamaya ve yaşatmaya gayret edelim. Hatalarımızdan, günahlarımızdan pişman olup vazgeçelim. Ömrümüzün tamamını bereketlendirmek için her gecenin kadrini bilelim.